Bu arada Sude'nin mesajlarına da baktım. Ozan daha önce birkaç defa öldüreceğim seni diye tehdit mesajları yollamış.
Ozan Bey.
Efendim?
Başkomiser Orhan. Ee, Ozan Bey... E... Ozan Bey. Kapattı.
Hadi ya.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ulaşılamıyor. Yer tespitimi yaptıracaksın. Ne yapacaksan yap. Bu adamı bulmamız lazım.
Başla.
Ozan'dan ses var mı?
Evinin önüne bir ekip yerleştirdim başkomiserim. G S M operatöründen de yer tespiti istedim. Eli kulağındadır.
İyi. Şu bahsi geçen diğer manken kız var ya, Billur.
Evet.
Soyadını falan bir öğren bakalım. Eğer gerçekten dedikleri gibi uyarıcı madde kullanmaktan öldüyse mutlaka kayıtlarda vardır.
Sude'nin de aynı kaderi paylaştığını düşünüyorsunuz.
Otopside anlayacağız.
Belki de Ozan bu yüzden açmamıştır telefonunu. Kaçmaya çalışıyordur.
Ben otopsiye gidiyorum. Sen şu diğer manken kızı unutma.
Başla.
Üzerindekileri savcılığa teslim ettik.
Ölüm nedeni belli mi?
Kalp krizi geçirmiş.
Kanında uyuşturucuya rastladın mı?
Az miktarda alkole rastladık. Rutinde araştırdığımız herhangi bir uyutucu ya da uyuşturucuya kanında ya da idrarında rastlamadık. Ama daha önce kullanmış olabilir diye saç derilerini inceletiyoruz.
Bu yaşta birinin kalp krizi geçirmesi biraz anormal değil mi doktor?
Ender de olsa olabiliyor.
Tanıkların anlattıkları belirtiler oldukça ilginç.
Ne gibi?
Ağzında ve dilinde uyuşma olduğundan şikayet etmiş. Sonra da midem bulanıyor demiş. Bir ara baktıklarında inanılmaz terlediğini görmüşler. Doğru dürüst cevaplar veremiyormuş.
Zihinde bulanıklık ve titreme.
Önce yediği yemekten zehirlendiğini düşünmüşler ama kasılmaya başlamış.
Son olarak da şiddetli kramplar.
Peki normal mi bu? Yani kalp krizlerinde görülen bir şey mi?
Pek değil Orhan.
Peki neler olduğunu nereden biliyorsun?
İlginç bir şekilde geçen yıl Şubat ayında İngiltere'de işlenen bir cinayeti anımsattı bana.
Yani cinayete kurban gitmiş olabilir mi?
Emin değilim. Araştırmam lazım. Emin olur olmaz haber veririm sana.
Arkadaşlar Ozan'ı paketleyip getirmişler.
İyi. Bir şey söyledi mi?
Allah sorgu için sizi bekledim.
Şu diğer manken kızın dosyasını bulabildin mi?
İşte buna çok şaşıracaksınız başkomiserim. Billur, Buket'in ablasıymış.
Çekimlerdeki manken kızın mı?
Aynen öyle. Sude ve Billur arasında inanılmaz bir rekabet varmış. Hatta Pars'ın son defilesinde baş manken olabilmek için yarışıyorlarmış. Başta Pars, baş mankenliği Billur'a vermiş. Ama sonra nedense Sude olsun demiş.
Bayağı ciddi rakiplermiş yani.
Aynen öyle. Ama Sude daha yeniymiş. Pars Tekin'le ilk defilesiymiş bu.
Bu durum Billur'un bayağı bir ağrına gitmiştir.
Hem de nasıl? Defileden sonra arkada kuliste bayılmış. Hastaneye kaldırmışlar. Yapılan tetkiklerde aşırı dozdan öldüğü anlaşılmış.
Gerçekten de ilginç bir durum.
Ne düşünüyorsunuz? Sizce iki kızın ölümü arasında bir bağlantı olabilir mi?
Sence?
Vallahi ben bu sefer böyle balıklama atlamak istemiyorum. Gidip Ozan'la konuşalım bakalım.